Karbondioksit ve oksijen döngüsü şematize edilmiştir. Buna göre bu görselle ilgili yapılan yorumlardan hangi seçenekteki doğrudur demiş. Bakalım 1 numaralı canlının artması küresel ısınmayı arttırıcı yönde etki yapar diyor. 1 numaralı canlı üreticidir arkadaşlar. Üreticiler küresel ısınmayı arttırıcı yönde etki yapmaz. Neden? Çünkü fotosentez yaptıkları için atmosferdeki karbondioksiti kullanıp oksijen açığa çıkarırlar. 4 numaralı canlıların sayılarının artması ortamdaki karbondioksit miktarını azaltır diyor. 4 numaralı canlı arkadaşlar atmosfere karbondioksit gönderir solunum sonucunda. Yani bu canlının artması ortamdaki karbondioksit miktarını artırır. 2 numaralı canlılar havadaki karbondioksit miktarını azaltırken 3 numaralı olay karbondioksit miktarını artırır demiş. 2 numaralı canlılar ayrıştırıcılar arkadaşlar. Buradan çürümeyle atmosfere karbondioksit gazının ulaştığını görüyoruz. Yani o zaman havadaki karbondioksit miktarını arttırır. 3 numaralı olay yani fosil yakıtlarda yandığında ne oluyor arkadaşlar? Atmosfere karbondioksit çıkışı oluyor. Ama burada 2 numaralı canlılar havadaki karbondioksit miktarını azaltır demiş. Bu durumda yanlış. 5 numaralı maddelerin kullanılması yani fosil yakıtların kullanılması atmosferdeki karbondioksit miktarını artırarak küresel ısınmaya neden olabilir. Bu ifade doğru. Neden? Çünkü fosil yakıtların yanması sonucunda atmosfere karbondioksit gazının salındığını söylemiştik. Bu karbondioksit miktarındaki artma da küresel ısınmaya neden olur. Buradan cevabımız D şıkkı olacaktır.